Arkadaşlar şimdi 22. föye geçiyoruz. 22. föy bizim için çok önemli bir föy. Bir dönüm noktası gibi düşünebilirsiniz. 10. sınıftaki ve 11. sınıftaki öğreneceklerinizin gerçekten temel noktasını oluşturan şeyler var. Analitik geometriyle çok alakalı. O yüzden lütfen dikkatlice dinleyin. Şimdi biz bu föyde birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem ve eşitsizlikleri göreceğiz. Şimdiye kadar biz hep birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri ve eşitsizlikleri görmüştük. Şimdi şu andan itibaren iki bilinmeyenliye geçiyoruz. Birlikte okuyalım. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. A, B ve C gerçek sayılar ve A ile B sıfırdan farklı olmak üzere AX artı BY artı C eşittir 0 denklemine birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem denir. Yani önceden örnek veriyorum 2x eksi 4 eşittir 0. Yani AX artı B eşittir 0 şeklinde denklemleri çözerken şimdi arkadaşlar artık bir bilinmeyen daha eklendi. AX artı BY artı C eşittir 0 şeklinde, yani yapıyorum 2x artı 3y eksi 8 eşittir 0 şeklindeki denklemleri çözmeyi göreceğiz. İki tane bilinmeyenimiz olacak. Bu denklemi sağlayan x, y sıralı ikililerin oluşturduğu kümeye denklemin çözüm kümesi denir. Şimdi biz önceden yine bir bilinmeyenli denklemlerde x'i yalnız bırakıp buradan 4 bölü 2'den x'i 2 buluyorduk ve çözüm kümesine de bu elemanı yazıyorduk. Ama şu anda bizim bulduğumuz elemanlar x'lerden ve y'lerden oluştuğu için, hem x'ten hem y'den oluştuğu için arkadaşlar, örnek veriyorum işte ben 0'a 8 bölü 3 mesela. Bakın burada bu x, bu da y. Yani şunu demek istiyor sana. X yerine 0 koyduğunda, y'nin yerine de 8 bölü 3 koyduğunda bu denklemi sağlar. Bu bir çözüm kümesinin bir elemanıdır. Sıralı ikililer şeklinde yazılır. İki bilinmeyenli denklemlerin çözüm kümeleri. Bu şekilde yapılır arkadaşlar. Örnek veriyorum. Mesela x'in yerine 1 koyduğunuzda y'miz ne çıkıyor denklemde? Hadi bakalım söyleyin.
2.
Evet. 1 koyunca 2 eksi 8 eksi 6 o tarafa 6 olarak geçiyor. Y'miz de 2 çıkmış oluyor. Şimdi çözüm kümesinin bir elemanı da bu mu yani? Evet. Bu da bir elemanı. Peki ben bunu çözüm kümesine böyle elemanları nasıl yazacağım? Diyeceğim ki 1'e 2 sıralı ikilisi var örnek. 0'a 8 bölü 3 sağlar mı? Evet. Böyle böyle sıralı ikilileri yazarak devam edeceğim gibi düşünebilirsiniz. Önce x'in yazıldığını, sonra y'nin yazıldığını.
Hocam kesin bir algıya varamıyor muyuz yani?
Efendim?
Kesin bir algıya varamıyor muyuz?
Şunun gibi mi diyorsun?
Aynen. Mesela kesin 2 diyebiliyoruz ama diğerinde birden fazla sayılar çıkabiliyor.
Heh, süper Ahmet. Zaten ben de buraya geleceğim bundan sonraki soruda. Tamam. Yani tek bir eleman çıkmıyor. Ben x'in yerine 3 de koysam y bulabiliyorum. 5 de koysam y bulabiliyorum. Hepsinin bir karşılığı var yani, değil mi? Şimdi bakalım.
Evet hocam.
X ve Y gerçek sayı olmak üzere. Bakın burada eşittir 5 demiş ama normalde siz bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Eksi 5 eşittir 0. AX artı BY artı C eşittir 0. Bu bir iki bilinmeyenli denklem. Bu denklemi sağlayan tüm X, Y sıralı ikililerinin belirttiği grafiği analitik düzlemde çizerek bakın bu grafik üzerindeki 3 farklı noktaya yazalım. Şimdi buradan şunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. İki bilinmeyenli denklemlerin çözüm kümelerinde sonsuz eleman vardır. Yani kesinlikle her x koyduğun x'in yerine bir y bulabilirsin. Şimdi o yüzden de ben burada bunun bir şekilde grafikle göstermem lazım. Çünkü neden? Ben bunu bir doğru şeklinde gösterirsem doğrunun üstünde sonsuz eleman olduğu için bu doğruyla belirtebilirim çözüm kümemizi. Ne demek istediğimi şimdi şöyle anlatacağım. Şuraya tekrar yazalım. Eşittir 5 olarak yazalım. Fark etmez. Şimdi mesela ben x'in yerine 0 koyduğumda, x'in yerine 0 koyduğumda y ne çıkıyor?
2,5.
5 bölü 2 diyelim. Peki y'nin yerine 0 yazdığımda x ne çıkıyor?
5.
5.
5.
Peki şimdi bakın arkadaşlar. Analitik düzlemin x ve y koordinatlarından oluştuğunu biliyorum. Bu neden oluşturulmuş zaten? Aslında tam olarak işte bu iki bilinmeyenli denklemler için oluşturulmuş. Biz bir bilinmeyenli denklemleri tek bir elemanla, tek bir noktayla, sayı doğrusundaki bir noktayla gösterebiliyoruz. Fakat burada iki farklı noktanın kesişimi var. X ve Y koordinatları var burada. Yani o yüzden de benim bunu iki tane sayı doğrusunun kesişimi olan analitik düzlemde göstermem gerekiyor. Mesela x'i 0, y'si 5 bölü 2 olan noktadan geçiyorum. Şuraya şöyle bir not yazmak istiyorum. X'i 0 olan nokta y ekseni üzerindedir. Biliyoruz zaten bunu.
Y'si 0 olan nokta x ekseni üzerindedir. Şimdi o zaman x'i 0 ise bu y ekseni üzerinde 5 bölü 2 noktasından bir kere çözüm kümesinde bu eleman dahil mi? Dahil. Peki x'i 5, y'si 0 olan nokta, bu da burası olsun. Arkadaşlar bakın, ben bu iki tane doğru nokta üzerinden geçirdiğim şu doğru var ya, işte bu doğru benim şu denklemimin çözüm kümesinin elemanlarını içinde barındırıyor. Örnek veriyorum bakın. Mesela burada bir 1 noktası var. Ben x'in yerine 1 koyduğumda y'nin ne olduğunu bana söyler misiniz bu denklemde?
2.
2. Yani x'e 1 verdim, buraya 2.
2.
Bakın 1'e 2 noktası da bu doğru üzerinde. Atıyorum. Eksi 1 koyalım. Eksi 1 koyduğunda x'in yerine y'miz ne oluyor? 3. Yani eksi 1'e 3 noktası da bu doğru üzerinde. Bu doğru üzerindeki sonsuz tane elemanın hepsi bu denklemin çözüm kümesinin içinde arkadaşlar. Ve biz bu sayamayacağımız kadar çok. Yani sonsuza kadar gidiyor. O yüzden de ben bunu doğruyla gösteriyorum. Şimdi peki şöyle diyebilir miyiz? Bu doğru üzerindeki bütün noktalar bu denklemi sağlar mı yerine koyunca?
Evet hocam.
Evet, yani hepsi sağlar. Çünkü bu denklem bu doğrunun üzerinde. Bu bir doğru diyebiliriz. Yani bizim şu anda birinci dereceden dediğimiz her şey aslında bir doğru belirtiyor arkadaşlar. Şu bile yani x eksi 2 eşittir 0 dediğim şey bile. Ki bu bir bilinmeyen bakın. Hatta söyleyeyim, bu x eşittir 2 doğrusu mesela. Bunu bu tarafa at. Yani üstündeki derecesi şu derece 1 ise eğer kesinlikle bir doğrudur bunun grafiği. Analitik düzlemde. Zaten siz bunu fonksiyonlarda 10. sınıfta, 11'de analitik geometride fazla fazla göreceksiniz ama şu anda bunlara giriş yaptığımız için bunları da birazcık üstünden şöyle bir geçmek istiyorum. Birinci derecedenler her zaman bir doğru belirtiyor. Bu da bir birinci dereceden denklem olduğu için ama iki bilinmeyen olsun. Böyle bir denklem belirtiyor. Peki benim size sorum şu. Neden biz burada sıfırları verdik? Başka değerler de verebiliyoruz sonuçta. Neden sıfır vererek çizdik grafiği?
Diğer türlü grafik daha
Çünkü x'e
Diğerlerinin içinde barındırması için.
küçük olurdu.
Daha kolay çünkü.
Kolay.
Yani ben 0 verdiğimde y'nin ne olduğunu, y'ye 0 verdiğimde x'in ne olduğunu daha kolay bulabiliyorum. Grafiğini çizmem daha kolay. Direkt eksenleri kestiği noktaları bulmuş oluyorum çünkü. Eksenler üzerinde olan noktaları bulmuş oluyorum. Direkt çarpıya çiziyorum. Ha bize 3 nokta yazın diyordu. Zaten ben burada hatta 4 nokta yazmış oldum. İstediğim kadar nokta bulabilirim. X'e 6 veriyorum, Y ne oluyor? İşte 7 veriyorum, ne oluyor? Sonuçta bu doğru üzerindeki bütün noktalar bu denklemi sağlıyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum. Anlamadığınız bir şey var mı? Evet. Demek ki biz bir denklemin, iki bilinmeyen bir denklemin çözüm kümesini bulmak için bu doğru üzerinde, bu denklem üzerinde iki nokta seçiyoruz. Ben daha kolay olduğu için bunu seçiyorum. 0, bir buna 0 veriyorum, bir buna 0 veriyorum. Direkt çiziyorum. İki nokta seçiyoruz arkadaşlar. O noktaları analitik düzlemde gösterip oradan doğruyu geçiriyoruz. Bu kadar. Bu benim çözüm kümem işte. Bu doğru. Tamam mı? Geçiyorum. AX artı BY artı C 0 eşittir 0 denklemi her x, y sıralı ikilisi için sağlanıyorsa. Şimdi normalde her x, y sıralı ikilisi için sağlanacak diye bir şey yok arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ben işte 6'ya 8 noktası diyeyim. Bu doğru üzerinde mi? Bu denklem üzerinde mi? Sağlıyor mu bu denklemi?
Hayır.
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 6'ya 8 noktası şurada bir yerde arkadaşlar. Ne alakası var? Doğrunun üstünde değil ki. Şimdi sonsuz elemanlı deyince doğru üzerindeki bütün elemanlardan bahsediyoruz. Sonuçta bu denklemin çözüm kümesine dahil değil. Tamam mı? Şimdi o zaman burada her dediğimde ben şunu anlamam gerekiyor. Öncelikle şuradan bir hatırlatalım. AX artı B eşittir 0. Yani birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerde çözüm kümesi reel sayılar dediğinde hatırlarsanız bunların ikisini de sıfıra eşitliyorduk. Çünkü 0x artı 0 sıfıra eşit olduğunda çözüm kümesi reel sayılar oluyordu. Birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerde de aynı şey geçerli. AX artı BY artı C eşittir 0 denkleminde çözüm kümesinin tüm reel sayılar, yani çözüm kümesinin sonsuz olabilmesi için ben bunu da sıfıra, bunu da sıfıra, bunu da sıfıra eşitliyorum ki 0x artı 0y artı 0 sıfıra eşit olsun.
Aynı mantık. Geçiyorum. Şimdi burada her x, y sıralı ikilisi için sağlandığına göre diyor ya, o zaman x'in katsayısının da 0, y'nin katsayısının da 0 olması gerekiyor ki 0x artı 0y 0'a eşit olsun ve bu dediği sağlanmış olsun. Buradan a eksi 2 0 yani a2, b eksi 4 de 0 yani b4, 2 kere 4 8 çıkıyor cevap. Gerçekten yerine yazdığınızda, yani şurada şöyle bir denklem gördüğünüzde arkadaşlar, ben x'in yerine de y'nin yerine de istediğim her sayıyı yazabilirim. Her şekilde de sağlanır. Geçiyorum. Peki denklem sistemi deyince aklıma şu gelecek. Birden fazla iki bilinmeyenli denklem varsa bir soruda bu bir denklem sistemidir arkadaşlar. Sistemin çözümü yapılırken her iki denklemi de sağlayan x ve y değerleri bulunur. Yani bir tane eleman var sıralı ikili x, y diye. Ben burada da yerine koyunca sağlıyor, burada da yerine koyunca sağlıyor. Nasıl olacak acaba? Yorumu olan varsa söyleyebilir. Denklem sistemlerinin çözümünü bulmak için yerine koyma, yok etme, grafik çizme gibi yöntemler kullanılır. Biz şu yok etmeyi çok kullandık arkadaşlar bugüne kadar. 9. sınıfın başından beri bunu kullanıyoruz. Sorularda karşımıza çıkıyor. Peki her iki denklemi de sağlayan derken ne demek istiyor? Şimdi onu bir birlikte bakalım. Burası bence çok güzel bir soru. Çok güzel aydınlanma yaşayacağımız bir yer. Şimdi bakalım. Ben şu 3x artı y eşittir 10 denkleminin çözüm kümesini analitik düzlemde bir göstereyim. Tek başına onu. X'e 0 veriyorum. Y'miz 10 çıkıyor. Y'ye 0 veriyorum. X'imiz 10 bölü 3 çıkıyor. Tamam. Hatta bunu da çizelim şimdi. X'imiz 0, Y'miz 10. X'imiz 10 bölü 3, Y'miz 0. Buralardan, bu iki noktadan geçen doğrunun üzerindeki bütün noktalar bu denklemin çözüm kümesinin bir elemanı. Şimdi şunu çizelim aynı şekilde. X artı Y eşittir 4. X'e 0 verdim, Y 4. Y'ye 0 verdim, X 4. Tamam, X 0, Y'si 4 olan nokta ve X'i 4, Y'si 0 olan nokta. 4 burada bir yerde. Geçirelim buradan. Düzgün çizemedim ama olsun. 4 şurada sayalım. Şimdi arkadaşlar, peki şimdi sorum şu. Şimdi bu iki doğru şurada bir yerde kesişti. Sizce bu kesiştikleri nokta ne?
İkisini de sağlayan x y ikilisi mi?
Süper. Süper Enes. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bakın bu nokta hem bunun denklem çözüm kümesi üzerinde hem bunun çözüm kümesinde var. İkisinde de var olan tek nokta bu. Kesiştikleri nokta. Peki ben bu noktayı nasıl bulurum sizce? Çünkü bunu soruyor. Denklem sistemini sağlayan bu ikiliyi diyor. Aslında kopya vermiş zaten burada.
Hocam tahmini mi söyleyeceğiz?
Evet evet. Hayır, tahmini söylemeyeceksin.
Mesela 3.33 ya, onun bir solu 3 falan mı diyeceğiz?
Hayır. Şimdi şöyle yapacaksın Ahmet. Bak ben 3x artı y eşittir 10'la. Hadi öncelikle burası eksiymiş gibi çözeceğim ben buraya. Sonra bir de düzgününü çözeceğiz. Soru bu olsaydı. Biz bunu çözdük çünkü. Hatırlayın ben bunu taraf tarafa topladığımda şu artı y eksi y birbirini götürüyordu. Yok ediyordu. 4x eşittir 14 atıyorum x eşittir 7 bölü 2 x'i yerine koyup y'yi de buluyorduk. Hatırladık mı bu yaptığımız işlemleri? Bir sürü soruda karşımıza çıkıyordu. Bizim burada bulduğumuz x ve y işte bu iki denklemi de sağlayan ortak eleman. Yani kesiştikleri yer aslında. Şimdi soruyu doğru şekilde yazıp çözelim. Şimdi arkadaşlar şurası artı. 3x artı y eşittir 10. X artı y eşittir 4. Biz bunların ikisini yok etme metoduyla çözerek aslında şu kesiştikleri noktayı buluyoruz arkadaşlar. Ortak çözüm yapmış oluyoruz. Peki burada ben taraf tarafa topladığımda yok olmuyorsa ne yapmam lazım sizce?
X artı y'yi eksi 1 ile çarpabiliriz.
Süpersin Batuhan. Bak şimdi çarptım. 3x artı y eşittir 10. Eksi x eksi y eşittir eksi 4. Bir şey fark etmez. Hepsini eksiyle çarptım. Taraf tarafa topladık. Artı y eksi y birbirini götürdü. 2x eşittir 6, x eşittir 3 buldum buradan. Peki 3'ü herhangi bir denklemde yerine yazarsam y'nin de 1 olduğunu görüyoruz zaten. Yani bunların kesiştikleri nokta aslında 3'e 1 noktası mıymış? Bakın biz x'i ve y'yi buluyorduk aslında, hatırlayın sorularda. İşte bizim bu bulduğumuz x ve y aslında aynı zamanda bu denklemlerin çözüm kümelerinin çiziminde kesiştikleri noktanın koordinatlarını da veriyor bize. Yani bu 3'e 1 noktasında tam kesişiyormuş bu iki doğru. Ve biz bunu yok etme metoduyla bulabiliriz. Bu birinci yol yok etme metodu. Diğer soruda da diğer yolu göreceğiz. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bakın gerçekten de x'in yerine ve y'nin yerine bu sayıları yazdığımızda ikisini de sağlıyor mu? Sağlamasını bir yapar mısınız?
Sağlıyor.
Evet. 3 kere 3 9, 1 daha 10. 3 artı 1 4. Bakın ikisini de sağlayan eleman bu. Bence bu soru sizin için çok güzel bir soru arkadaşlar. Çünkü bir şeylerin başlangıç noktası burası. Kesiştikleri nokta olduğunu buradan söyleyip tekrar geçiyoruz. Şimdi denklem sistemini sağlayan ikiliyi bu sefer de yerine koyma metoduyla bulacağız. Şimdi ben hiç bunları çizmiyorum. Bakın ama siz bunları kendiniz evde çizebilirsiniz. Hani ayrı ayrı bunların çizimini yapıp bir yerde kesiştirip atıyorum burada tamamen attım şu anda. Bu kesiştikleri noktayı buluyoruz gibi en azından bunu çizmeyi öğrenip gösterebilirsiniz arkadaşlar. Ben direkt yerine koyma metodunu kullanarak bunların çözümünü yapacağım. Şimdi yerine koyma metodu ne demek? Denklemlerden birinde yalnız bıraktığımız bilinmeyeni diğer denklemde yerine koyarız. Yani ne demek? Örneğin ben burada denklemlerden biri diyor. Ben bunu aldım. Yalnız bıraktığımız bilinmeyen de x olsun. X'i yalnız bıraktım ben burada. Bunu diğer denklemde yerine koyalım. Yani diğer denklemde x gördüğümüz yere bunu yazalım arkadaşlar. 5 çarpı eksi 7 artı 5y eksi 3y eşittir eksi 13. Şu anda ben bir bilinmeyenli denkleme dönüştürmüş olmadım mı bunu?
Evet.
Evet, tek bilinmeyene düştü şu an. Zaten normal çözeceğim. Eksi 35 artı 25y eksi 3y eşittir eksi 13. 22y eşittir 22, y eşittir 1. Y eşittir 1'i herhangi birinde yerine yazıp x'i bulacağız. Eksi 5'i bu tarafa attın artı 5 olarak. X'i de eksi 2 bulmuş oldun. Evet, bu iki denklemi sağlayan ortak eleman işte buymuş arkadaşlar. Çözüm kümesinde.
Hocam biz bunu eşitsizliklerde yapmıştık. X'i veriyorsa x'in yerine koy, x'i yalnız bırak gibi.
Evet. Ha, aynen ona benziyor. Evet. Bakın normalde tek bir denklemin çözüm kümesinde sonsuz tane eleman varken denklem sisteminin çözüm kümesinde tek bir eleman var.
O da kesiştikleri nokta. Tamam. Evet, bu soruyu da çözüp çıkalım. Diğer derse devam edelim. Bir otelde toplam 152 tane oda vardır. Bu odaların bir kısmı bir yataklı, geri kalanları ise iki yataklıdır. Bir yataklı olanlar x tane olsun. İki yataklı olanlar da y tane olsun. Şimdi x artı y eşittir 152'ymiş. Toplam 152 oda varmış. Tamam. Peki toplam bu kadar kişi kalabiliyormuş. Arkadaşlar bir yataklı x tane odada x kişi kalamaz mı? İki yataklı y tane odada da 2y kişi kalmaz mı toplamda? Değil mi? O zaman ben bunun altına x artı 2y eşittir 244 diyebilir miyim? Kişi sayısı. Peki ben şu anda karşıma ne çıktı benim? İki bilinmeyenli denklem sistemi. Yani bu denklem sisteminin kesiştikleri, geometri açısından düşünürsem kesiştikleri noktayı bulacağım ben aslında. Peki bunu bulmak için hangi yollarım var benim? Yok etme, yerine koyma. İstediğini kullanabilirsin. Ben genelde yok etmeyi tercih ediyorum. Burayı ben eksi 1 ile çarpsam arkadaşlar. Eksi x eksi y eşittir eksi 152. Burayı da aynen yazsam. Bakın toplayınca x'ler yok oldu. Y eşittir 92 çıktı buradan. Y eşittir 92'yi de denklemlerden herhangi birinde yerine yazdığımızda x'in 60 olduğunu zaten bulacağız. Gördüğünüz gibi x dediğim bir yataklıydı. Y dediğimde iki yataklıydı. İki yataklı oda sayılarının kaçar tane olduğunu bulmuş olduk. Şimdi buna benzeyen soruları belki önceki yıllarda şöyle görmüş olabilirsiniz. Hatırlatmak istedim. İşte mesela atıyorum bir çiftlikte işte bulunan işte 35 adet hayvanın bazıları işte atıyorum iki ayaklı, bazıları dört ayaklıdır. Toplam ayak sayısı işte şu kadardır. Atıyorum işte atalım tamamen. Atmayalım, neyse boş ver. Şimdi yanlış bir şey atarım çıkmaz. Bu kadardır. Dediği sorular var ya arkadaşlar, işte bunların hepsi aslında iki bilinmeyen denklem sistemiyle çözülüyor.
Yani artık böyle çözeceksiniz. Önceden nasıl çözdüğünüzü bilmiyorum. Ama artık bu şekilde. Toplam 35 adet hayvan varmış. 2 ayaklılar x tane olsun. 4 ayaklılar y tane olsun. İşte 2 ayaklılardan 2x ayak buradan geliyor. 4 ayaklılardan da 4y ayak da buradan geliyor. Bu da buymuş deyip bunları yok etme veya yerine koyma metoduyla x'in ve y'nin kaç olduğunu bulabiliyorsunuz bu tarz sorularda. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi 18 geçiyor. Burada kaldık. Lütfen 2 dakika erken gelin. Tamam. Görüşürüz.